Lezzeti Damağımda tariflere hoş geldiniz. Nasılsınız? Sağlığınızın, keyfinizin yerinde olduğu bir gün olmasını diliyorum. Bugün sizlerle kolay mı kolay bir içli köfte tarifim var. Tarifimize geçelim. Malzemeler: 250 gram dana kıyma, 3 adet orta boy soğan, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 çay kaşığında karabiber, kimyon, toz biber, 1 tatlı kaşığı tuz ve maydanozum var. Dış harcı için 2 su bardağı köftelik bulgur, 1 su bardağı irmik, yarım su bardağı un, 3,5 su bardağı kaynar su, 1 adet yumurta, 1 yemek kaşığı domates salçası, toz biber, karabiber ve tuzum var. Önceden ısıtmış olduğum tavama 250 gram dana kıymayı, 1 yemek kaşığı tereyağımı ekleyerek rengi çıkana kadar kavuruyorum. Rengi çıktıktan sonra üzerine soğanlarımı ekliyorum. Soğanlarım pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Evet, soğanlarım öldükten sonra şimdi göreceğiz. 1 yemek kaşığı domates salçamı ekliyorum. Domates salçamın kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Ardından baharatlarımı ekliyorum. Onları da bir güzel karıştırıyorum. Kokusu çıkana kadar.
Ve üzerine maydanozunu ekleyip son bir defa daha karıştırıp kenara alıyorum soğuması için. Dış harcı için bulgurumu, irmiğimi koyup 3,5 su bardağı kaynar suyumu ekleyip üzerini kapatıp demlemeye alıyorum. 10 dakika demlenmesi. Demlendikten sonra 1 yemek kaşığı domates salçamı ve baharatlarımı ekleyip bir güzel harmanlıyorum. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya geçeceğiz. Yoğurma daha iyi olabilsin diye fırın tepsisine alacağım. Fırın tepsisine ekliyorum. Eklemiş olduğum dış harcı macun kıvamına gelene kadar yoğuruyorum. Buradaki püf nokta arkadaşlar macun kıvamına gelmesi. Yani elimize yapış yapış bir hamur olacak. Bunun içinde bir adet yumurtamı koyuyorum. Yarım su bardağımı az az ekleyerek yoğurmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi iyice yoğuruyorum. Artık içli köfte deyince gözünüz korkmasın. Yapamıyorum diyemeyeceksiniz. Canınız çektiğinde yapabileceksiniz. İstediğiniz zaman buzluğunuza kaldırıp canınız çektiği zaman çıkarabilirsiniz. Misafirlerinize ikram edebilirsiniz. İşten geldiniz diyelim. Yemek yapmaya vaktiniz yok. Çıkarın. Hemen kızartın ya da haşlayın. Evet, toparlıyorum.
Ellerimi yıkamaya gidiyorum. Daha kolay yapabilmek için. Streç filmimi açıyorum. İki parça kesiyorum. Ve ellerimi ıslatarak mandalina büyüklüğünde parça koparıyorum. Ellerimi ıslatmamın sebebi streç filmden hamurumuzu yani köftelik harcımızı çıkarırken yapışmaması için. Ve merdane ile açıyorum. Kasemle şekil veriyorum. Etrafındaki parçaları alıp iç harcımı ekleyerek şeklimi veriyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok basit, çok kolay. Açamıyorum diyemeyeceksiniz ve incecik bir hamur olacak. Denediğiniz zaman mutlaka bana yorumlara yazmanızı istiyorum. Gerçekten çok kolay. Gördüğünüz gibi D şeklini verip streç filmle kenarlarını kapatarak şeklimi veriyorum. Evet, içli köftemiz hazır. Bu kadar. Tekrardan ellerimi ıslattım ve parçamı aldım mandalina büyüklüğünde. Merdane ile ön arkaya gittim, yan çevirdim, yine ön arkaya gittim. Bu kadar. Kasemi koydum, şeklimi verdim. Açıyorum. Tekrardan kenarlardaki parçamı aldım. İç harcımı ekledim. Streç filmi tutarak ikiye katladım. D şeklini verdim ve kenarlarından düzeltmelerimi yaptım ve açtım. Bu kadar. Saatlerce uğraşma yok. Çok kolay. Gördüğünüz gibi tam 20 adet içli köftem çıktı. 13 adedi o şekilde, 7 adedi anne usulü ve kalan dış harcımdan da çorba için yuvalama yaptım. Evet. Önceden kızdırılmış kızgın yağıma iç köftelerimi koyuyorum. Önü, arkası kızarana kadar pişiriyorum.
Gördüğünüz gibi çok basit bir yapımı var. Çok kolay. Çok kızartmanıza gerek yok. Hamuru ince olduğu için çok çabuk kızaracak zaten. Sadece kızartmakla kalmayacağım. Bir de haşlamasını göstereceğim sizlere. Kaynar suya 3-4 damla limon suyumu damlattım. Biraz tuz ekledim. Köftemin dağılmaması için ve köftelerimi ekliyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu kadar. Eğer tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Evet, 5 dakika, sadece 5 dakikada haşlanıyor. Evet, bu kızarmış hali. Gördüğünüz gibi incecik bir hamuru var. Diğeri de haşlanmış hali. Şimdi kesiyorum sizlere görmeniz için. Afiyet olsun diyorum. Afiyetle kalın. Damağınızdan lezzet hiç eksik olmasın.